Bir insanın bütün dünyası bir yalan üstüne kurulur mu be? Sahip olduğun her şey bir anda böyle yıkılır gider işte. Ey gidi koca Veysi, ey! Aşkından dağları delen, beyleri karşısına alıp savaşan Veysi. Yazık be sana. Meğer sen ne zavallı bir bireymişsin. Yuvan bilip senelerini geçirdiğin şu dükkan bile yalanmış be koca Veysi.
Bunlar kim be? Bizim mekana çökmüşler.
Baksana façalarına. Şu ayakkabıya, saatine, şu kolyesine bak. Bunları iyi paraya okuturuz.
Doğru.
Ne olaylar oldu dün, değil mi? <laughs> Peki şimdi Arif Usta ne olacak? Yani artık gelmeyecek mi dükkana çalışmaya?
Vallahi zor Çavi. Yani annem kolay kolay affetmez bu kez.
Peki sen neredeydin bütün bu olaylar olurken?
Ben kendi olayımın peşindeydim Çavi.
Yine bu Azra olayı mı?
Bu sefer fena duvara tosladım. Yani Azra'yı nasıl geri döndüreceğim bilmiyorum.
Zor dostum yani. Umarım aranızda çözersiniz bir şekilde. Üzüldüm senin için.
Yani onu masum olduğuma ikna etmeye çalışıyorum ama çalıştıkça da dibe batıyorum.
Yalancı adam. Sen kızı aldattın. Kadınlar. <laughs> Ahmet, esas ben sana bir şey soracak. Bu Arif Usta'yla Zekeriya Usta neden size DNA testi yaptırdı acaba?
Hiç bilmiyorum Çavi. Onların bir bildiği vardır. Ama o her neyse bu sefer yakayı fena ele verdiler yani.
Günaydın beyler. Neyse ben işe gidiyorum. Kolay gelsin size. Sana da kolay gelsin çalışkan arkadaşım.
Bak Çavi, bu senin bu arkadaşın benim çok gözüme batıyor. Azra'nın dibinden ayrılmıyor. Sonu iyi olmayacak ya, söyleyeyim sana.
No, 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 no. Sen yanlış anlıyor. Yani o Akdeniz insanı sıcaklığı. Onlar sadece iş arkadaşı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Emmilerim bir sualim olacak. Siz bu caminin cemaatisiniz değil mi?
Evet.
Tabii. Evet.
Maşallah maşallah, Allah kabul etsin. O zaman siz bilirsiniz. Acaba yıllar yıllar evvel aranızda bu avluya bir adet bebek bırakan oldu mu?
Allah Allah. Allah Allah.
Yahu emmicim şimdi hemen şey yapmayın. Belki de o gün çocuk burada sizinle beraberdi. Bir anda bir işiniz çıktı, unuttunuz belki. Ya da bilerek bıraktınız ama sonradan çok pişman oldunuz. O bebeği aradınız hep. O yüzden de camiye devam ediyorsunuz. Olabilir mi böyle bir şey?
Tövbe tövbe. Deli misin oğlum sen?
Oğlum mu? Baba.
Baba mı? La
Hemen cevap vermek zorunda değilsin. Gözlerimin içine bak. Yahu şunun için söylüyorum. O bıraktığınız çocuk var ya, işte büyüdü. Serpildi, boylu poslu bir delikanlı oldu. Sahip çıkmak isterseniz diye söylüyorum.
Git lan. Sabah sabah bela mısın sen?
Bela değilim emmi. Sahipsiz bir kulum.
Allah Allah.
Ya bir şey biliyorsanız söyleyin işte.
Mecnun musun nesin ya? Allah Allah. Bela mısın nesin ya?
Deli misin?
Nedir bu ya?
Bana bak. Yaptığınızın sorumluluğunu alın ha. Tövbe edin, istiğfar edin, itiraf edin. Benim babam kim? Hanginiz benim babam?
Yürü git lan. Sabah sabah cemaatin başına bela mısın?
Hayır efendim, gitmiyorum. Hiçbir yere gitmiyorum efendim.
Bela mısın sen sabah sabah camiye? Yürü.
Sabah sabah cemaatin başına bela mısın?
Olmaz.
Defol git ya.
Bırak ihtiyar, hiç sana yakışmıyor.
Azra. Sen yine mutsuzsun yani. Neden bu kadar üzgünsün?
Babama canım sıkkın be Zola. Yani nereden çıktı bu tahlil mevzusu şimdi durduk yere? Anlamıyorum ki. Neyse toparlar herhalde yani. Düzelir her şey bir şekilde. Sen de dert etme.
Hı, tamam. Yani maşallah. Ha olmadı. Tamam dur. Ha inşallah.
Hı.
Doğru değil mi?
Oldu şimdi bak.
Yani inşallah hemen düzelir. Yani her şey.
Bu sefer oldu vallahi.
Ay.
Yani ne oldu peki şimdi yine? Yine düştü surat senin.
Biri şunu benim gözümün önünden alsa şöyle sonsuza kadar. O zaman mutlu olacağım da Zola. O da olmuyor işte.
Azra. Yani ben senin artık üzülmeni istemiyorum. Çünkü sen yani hak etmiyorsun. Anladın mı? Hep mutlu ol istiyorum. Yani ki ben hep senin yanındayım yani. Öyle işte üzülme.
Sağ ol Zola. İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.
Ay.
Ne yaptın sanıyorsun lan sen? Aklınca Azra'ya mı yürüyorsun?
Yo, ben yürümüyorum ki. Abi biz aynı yerde çalışıyoruz ya. Sen herhalde kıskançlık yapıyorsun.
Tabii şu arkadaşına sahip çık yoksa elimde kalacak.
Ya sen çok kaba bir adamsın ya. Gerçekten kabasın yani, anladın mı? Çünkü sende konuşmak yok. Çünkü konuşmayı da bilmiyor herhalde. Sadece kavga anlıyorsun sen, değil mi?
Hadi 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 makarnacı kafalı, hadi bakalım sen içeri git, olay çıkarma hadi hadi.
Ha bu arada düşman sınırı. Kendi yerinize hemen. Hemen. Hadi.
Boş yapma kardeşim. Boş yapma. Ahmet sen de sinirlerine hakim ol, gözünü seveyim.